Şimdi geçtiğimiz günlerde bir haber düştü. 16 yaşından beri bir kızla konuştuğu, sosyal medyada görüştüğü, eşini aldattığı yönündeki iddialara Mert Fırat avukatı aracılığıyla bir açıklama yaptı. Bir de İdil'in doğum gününü upuzun bir yazıyla kutladı. Buyurun.
İhanet iddialarının hedefindeki Mert Fırat sessizliğini bozdu. Eşi İdil Fırat'ı aldattığı iddia edilen oyuncunun önce avukatı konuştu. Ardından eşini yanına alan ünlü oyuncu sosyal medya hesabından mutluluk pozu paylaştı. Geçtiğimiz cuma günü bir magazin sayfasında çıkan ifşa haberleri gündeme bomba gibi düştü. İsmi saklı tutulan genç bir kızın oyuncu Mert Fırat'la ilişkisi olduğunu iddia etmesiyle ortalık bir hayli karıştı. İddialara göre Mert Fırat'la 7 yıldır ilişkisi olan genç kız kendisi gibi başka kızların da olduğunu öğrenince oyuncuyu ifşa etmişti. Şok itiraflar arasında Mert Fırat'ın genç kız düşkünlüğünden evliyken birçok kadınla birlikte olmasına kadar pek çok iddia ortaya atıldı. İddialara bir de Mert Fırat'ın eski sevgilisi oyuncu Hande Doğandemir'in 8 ay önce tam da Fırat'ın kadına şiddete karşı farkındalık videosunun çıkmasının ardından bir kullanıcının yazdığı, hayatındaki bütün sevgililerini defalarca kez aldatıp dolandırıcı gibi ailenin tüm bireyleriyle birlikte bu tezgahı yapan, şimdi de aynı anda 20 kadınla aldatan, hayatında unutamayacağı travmalara neden olan sosyopat reis kadına şiddet ahkamı kesiyor, gözlemiyorum. Sosyal medya paylaşımına güzel hikaye, keşke dizi senaryosu olsaydı. Aa bakayım yine kadın hakları diye bağırıyor. Bir susun artık ya, bir susun bari, bir susun, utanma duygusu olsun şeklindeki yorumu da eklenince gözler Mert ve İdil Fırat çiftine çevrildi. Acaba ihanet iddiaları doğru muydu? İddiaların hedefindeki Mert Fırat önce avukatı aracılığıyla yaptığı açıklamayla sessizliğini bozdu. Kendisini şöyle savundu. Kamuoyunun dikkatine, müvekkilim Mert Fırat'la ilgili olarak internet ortamında, sosyal medyada 2 yıldır süregelen sistemli ve düzenli olarak asılsız suçlamalarla paylaşımlar yapılmaktadır. Müvekkile ve ailesine karşı yapılan ve sistematik şekilde devam eden asılsız ithamlar, hakaret ve saldırılarla ilgili daha önce de takipçisi, davacısı olduğumuz gibi yine bugün de gerekli hukuki süreç İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı nezdinde başlatılmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. İddiaları net bir dille yalanlayan ve hukuki süreç başlatan ünlü oyuncu durmadı. Eşi İdil Fırat'ı yanına aldı. Sosyal medyasından eşinin doğum gününü mutluluk pozu ve romantik bir yazıyla kutladı. Ele güne karşı her şey yolunda mesajı verdi. Hafta sonumuz biricik ailemiz ve arkadaşlarımızla geçti. Çok şanslıyız, şükürler olsun. Sağlıklı ve bir aradayız. Hayatın bana en büyük hediyesi, en güzel günlerim, Seyhan Mia'nın annesi, annesinin iyi kalpli kızı, kardeşlerinin biricik zeki ablası, babasının en yakın arkadaşı, arkadaşlarının İdiloş'u, amcalarının göz bebeği, babaannesinin kara gözlüsü, Dedesinin yoldaşı, annemin gözünden sakındığı, kardeşimin kardeş bellediği, herkesin bir dakikada sevdiği, güvendiği, canım dert ortağım, eşim, yoldaşım, en iyi arkadaşım. Allah saklasın seni. Çok şükür birbirimizi bulduk. Her geçen gün daha mutlu ve sağlıklı günlerimizde kızımızı sen gibi büyütelim. İyi ki doğdun. Oyuncunun uzun uzun övgü dolu eşini yere göğe koyamayan paylaşımından sonra son sözü yorumcularımıza bırakıyoruz.
Kamuoyunun dikkatine müvekkilim Mert Fırat'la ilgili olarak internet ortamında sosyal medyada 2 yıldır süre gelen sistemli ve düzenli olarak asılsız suçlamalar ve paylaşımlar yapılmaktadır ve Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmiştir diyor bu iş.
Vallahi ben ilk defa duydum ve ilk defa yorum yaptım. Onun için geçen gün zaten Mert Fırat hiç ilgilendiğim ya da kız arkadaşı ya da karısı da ilgilendiğim bir çift değil.
Yok ama
Zannedersem sizin de değil.
değil ama bizim için söylemiyor zaten, sosyal medya diyor.
Yani
Televizyon demedi. Bizimle alakalı söylemiyor çünkü biz de zaten sosyal medyadan alıp da üzerine yorumladık.
dolayısıyla biz aynen gelen yorum, aynen gelen şeyleri <laughs> görüp yorum yaptık.
Aha.
Açıklama bu yönde.
Dolayısıyla
Ya açıklama çok yorucu olmuş. Nasıl tuttuğun tekerleme gibi.
O açıklama bu yönde. Ama o senin yorduğun ne biliyor musun? Doğum günü kutlaması. Doğum günü kutlamasını tekrar bir verelim.
Ay ya tekrardan okumasın, bana fenalık geldi lütfen.
Yok, tekrardan okumasın. <laughs> Fotoğraf bu. Fakat içeriden dediler sanki vefat edecek de vasiyet yazmış gibi, Allah korusun.
Tövbe tövbe.
gidici gidici muhtemelen. <laughs>
Yani amcalarının göz bebeği, babaannesinin kara gözlüsü, yani dıdısının dıdısı falan.
Bir daha.
Neden bu şimdi? Neden?
Neyin çabası?
Doğum günü için işte.
2018'den beri evliler Seren.
Ben var ya o kızın yerinde olsam, hani böyle bir şey varsa. Şimdi bu adam haklı şu anda. Niye haklı? Böyle bir şey varsa. Şimdi kız olsam ben, o kız olsam çıkarım. Babalar gibi neyim varsa gösteririm. Şimdi açıkla derim kim kime kumpas kurmuş, kim kime bilmem ne.
Tabii. Şimdi o mesajı yazan kız
He.
Yani
şu anda. Ben onun zaten yani şimdi Mert Fırat'ın avukatı mutlaka zaten gereğini yerine getiriyordur ama şimdi karşı tarafta bir iddia var.
sen yalancısın o zaman.
Ve bu iddia bazen başkasının sayfasının fotoğrafını alıp koyup da Photoshop'la da yapıyorlar bunları.
Tabii tabii, foto işte o yüzden.
Bir kere yaptılar Burak Özçivit'e. Kız
Yapılıyor, yapılıyor, yapılıyor.
Ondan sonra.
bağlandı zaten. Ben de arkadaşıma şaka yapmak için yapmıştım. Hani Burak evliydi o sıra falan.
Yapılıyor böyle şeyler.
Ama IP'den hepsinden artık bunlar çok daha kolay çıkabiliyor. Dolayısıyla şimdi bunun çıkmasını bekleyeceğiz.
Ve sizin avukatınızdan da bunu bekleyeceğiz.
Çünkü
Bu arada
E tabi, e tabi.
tabii ki.
madem bu havalı havalı yorumlarınıza karşılık bunu da bekleriz.
Sadece açıklama olmaz.
Şimdi eğer insan gerçekten karısına sadıksa, mutluysa, evliliğinde de hani her şey yolunda gidiyorsa ama uğraşılıyorsa insanın canı çok sıkılıyor Arto.
<laughs>
Yani mesela hani hepimiz yaşadık yani Bircan da yaşadı, ben de yaşadım.
Ay tabii işte onun için.
Hiç olmayan şeyler çok çirkin bir şekilde Ve iftiraya yönelik haberler çıkarttılar. Sadece ara bozmak için, sadece hani evliliği bozmak için, o anki mutluluğunu bozmak için yani.
Demin onun için dedim kıza, o zaman sen yalancısın çıkartamıyorsan diye.
Hı hı. Ha, aynen.
Ondan dedim.
Şimdi
İftira atan kıza mı?
Tabii tabii ona dedim.
Ha, yani
Yani yalancısın diye ona o
yani
iftiraysa diyelim.
zaman eğer.
şimdi evet ona söyledim. Hayır, ben genel itibariyle konuşuyorum. Gerçekten de böyle bir şey yoksa sonuna kadar uğraşsınlar. Çünkü bizim mutluluğumuzu çaldıkları her an bizim ömrümüzden gidiyor ve buna hakları yok.
Aynen.
Gerçekten. Ama şimdi öyle sayfalar var ki aslında ben buradan devlet büyüklerimize de seslenmek istiyorum. Yani bunlar birkaç tane normal olmayan, başaramamış, ne bileyim düşmanlarımız diyelim.
Mutlu olamamış.
Sizlerin de düşmanları var. Bunlar birilerinin mutlu olmalarını istemiyorlar diye. Hastalar. Böyle sayfalar kuruyorlar. Yani insanların mutluluklarını bence artık herkesin mavi tiki olmalı Instagram'da. Mavi tiki olmayanlar, yani kendini ispat edemeyenler, yani fake hesaplar olmamalı.
Ya da 112 gibi bir servis olmalı bunlarla ilgili.
Yani bunlar yani o zaman hayır, fake TC ile yani
Bence TC ile girmek en güzel.
Yani bir şey.
mavi tik olduğu zaman öyle oluyorsun zaten hemen hemen. Yani o yüzden de herkes kendi kimliğiyle yapsın bakayım.
Ha,
Yapabiliyorsa.
Herkes kendi kimliğiyle yapsın bakayım.
yiğit, er meydana olsun.
Yani dolayısıyla bunu yapmak lazım. Bu çok huzur bozan bir şey oldu. Çok evliliklere kasteden bir şey oldu yani artık.
Can sıktı. Her ağzına gelen, her eline klavyeyi alan, her şeyi söyleyebildi. Bir tane fotoğrafı yok.
Yani hayır, hadi biz önemli değil ama ailelerimize, büyüklerimize, onlar böyle bir şeylere alışık değiller ki, böyle bir şeylere muhatap olmamışlar ki, hadi biz göğüslüyoruz diyoruz ki hani yapanların ne oldukları belli diyoruz falan filan. Ama ailelerimize yani bu çok çirkin bir hal aldı gerçekten.
Bir de bizim şansımız bir mecramız var hani.
Hani şimdi bu Mert Fırat'ın olayından eğer çocuk haklıysa, böyle bir şey de yoksa, düşünsenize ne kadar can sıkıcı bir vaziyet bu. Karısı için de.
Evet ama avukatından bekliyoruz.
Ha, onu da bekliyoruz tabii ki.
Tabii ki yani.
Onu da bekliyoruz.
Ya bir de ben gerçekten magazin yapıyorum diye para alıyorum.
Bu kadar haklı.
Siz ne yapıyorsunuz? Niye yani? Oturduğunuz yerden. Şimdi reklama gideceğiz. Hadisenin başı beladan kurtulmuyor. Ve yine bir bela, yine hadise, yine mahkemeler, reklamlar.